Arkadaşlar yine sen de. Oo, seni de öldüreceğim Can Can. Hayır, hayır ben seni Can Can. Hayır sen beni öldürmeyeceksin. Ben seni öldüreceğim. Ya sonsuz ol ya ölmeli ol. Bu hayvanları bir daha yemeyeceğim. Şimdi çek git şuradan. Yoksa fena ölürsün. Hayvanları bir daha öldürmeyeceğim. Söz mü? Gel seninle şurada biraz konuşalım. Bak, beni iyi dinle. Artık sen bizdensin. O yüzden hiç hayvanları yemeye kalkma. Tamam mı? Tamam. Aferin sana. Şimdi kaç gidelim? İşte böyle de biter. Seven like atsın, sevmeyen kalp atsın ve izlesin. Ondan sonra telefon bıraksın. Ne yapayım?